Sıddık Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Bozanlı Halı Yıkama firmanızı değerli izleyicilerimize tanıtmak istiyoruz. Öncelikle kuruluş hikayenizden bahseder misiniz?
Tabii. Şöyle ki ben damacana su, meşrubat üzerine toptan ve perakende satış yapıyorum. Bir müşteri potansiyelim var. Bu müşteri potansiyelini nasıl değerlendiririm diye düşünürken hani bir de açık gördüm bu Darıca bölgesinde halı yıkama üzerine. Değerlendirmek istedik. Bu boşluğu doldurmak istedik. Bu şekilde başladık halı yıkama sektörüne.
Halı yıkama sektörüne girişiniz böyle oldu.
Evet.
Ve 2020'nin aslında ilk aylarında hizmet vermeye başladınız.
Doğrudur.
Biraz hizmetlerinizi, halı yıkama sektöründe neler yaptığınızı konuşabilir miyiz?
Şimdi şöyle, yeniyiz ama şöyle bir durum var. Çalıştığımız personeller tecrübeli. Yani beni de yönlendiriyorlar aslında. Hani halı yıkama, koltuk yıkama, halı, battaniye, kilim, stor perde, bunların her türlü yıkamasını, temizliğini yapıyoruz. Kapıdan alıp gene kapıya teslim. Güler yüzlü personelimizde. Bu şekilde olanak sağlıyoruz müşterilerimize.
Evet, aslında bu sektörde uzun yıllar çalışmış bir kadroyla, bir personelle, ustalarla hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Bununla beraber halı yıkama sektöründe sadece halı yıkama değil, koltuk, battaniye, kilim, stor perdeye kadar az önce söylediğiniz gibi hizmet verebiliyorsunuz.
Doğrudur.
Geniş çaplı hizmet anlayışınızla kapıdan alıp kapıya bırakacak bir ekiple de hizmetiniz devam ediyor şu an.
Doğrudur.
Biraz lokasyondan bahsedelim mi? Biz şu an Darıca'nın neresindeyiz?
Darıca Kazım Karabekir Mahallesi, Genç Osman Caddesi üzerindeyiz.
Aslında çok da merkezi.
Merkezi bir konum. Bölge olarak Kocaeli Körfez ve İstanbul Pendik bölgesi arasında servisimizi yapıyoruz.
Evet, geniş bir alana da hizmet sunuyorsunuz aslında.
Tabii yaklaşık bir 25-30 kilometrelik bir alanda hizmet sağlıyoruz.
Evet. Hizmet anlayışınızı, hizmet kalitenizi de anlatır mısınız bize?
Öncelikle kullandığımız ürünlerden bahsedeyim. Marka vermeyeyim ama en iyi ürünleri almaya çalışıyorum. En iyi ürünlerle hizmet sağlıyoruz. Leke sökücümüz olsun, halı şampuanları olsun, halı parfümleri olsun en iyisini kullanıyoruz. Müşterilerimizden de olumlu dönüşler alıyoruz. Bu bizi daha motive ediyor. Bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet, çözüm odaklı, müşteri memnuniyeti odaklı hizmetleriniz var. Şimdi sektör oldukça geniş bir sektör. Çünkü halı yıkama sektöründe çok fazla firma görebiliyoruz.
Doğru.
Sizin özellikle kısa sürede tanınan, bilinen ve tercih edilen firma olmanızın sebepleri nelerdir?
Demin de bahsettiğim gibi bir müşteri potansiyelim vardı benim zaten. Bunlardan olumlu dönüşler aldıkça referans sağlıyorlar bize.
Tavsiye üzerinde daha çok biz. Bu da en güzeli zaten. Hani biz müşteriyi bulmuyoruz, müşteri bizi buluyor. Bu da bizim doğru yolda ilerlediğimizi gösteriyor.
Evet, olumlu dönüşler aldıkça aslında doğru yerde ilerlediğinizi.
Tabii. Yani tavsiye üzerine gittiğimiz zaman daha başarılı oluyoruz. Evet.
Evet, o halde çok kısa şunu söyleyebiliriz. Az önce söylemiştiniz aslında, kaliteli ürünleri kullanıyorsunuz, profesyonel bir kadroyla çalışıyorsunuz ve açılışa özel aslında kaliteyi uyguna da sunuyorsunuz. Bu da çok önemli. Fiyat politikanız performans ilişkisine baktığımızda çok çok uygun.
Doğrudur. Şu an açılış özelliği de hani açılıştan dolayı yaz sonuna kadar kampanyamız devam edecek ve piyasadaki halı yıkama metre fiyatlarının altında olacak. Yaz sonuna kadar da dediğim gibi düşünüyoruz bu fiyattan ilerlemeyi.
Evet, şunu da değerli izleyicilerimize aktaralım. Burada ürünün cinsine, kalitesine ve şekline göre aslında hizmet sunuyorsunuz.
Doğru.
Kullandığınız makineler yine çok çok iyi ve elbette direkt olarak hijyen koşullarına dikkat ediyorsunuz. Bununla birlikte de aynı zamanda ürüne göre aslında burada temizlik hizmeti veriliyor.
Doğrudur. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kuyu suyu kullanmıyoruz. Bu çok önemli. Halıda daha çok koku olmasına sebep oluyor kuyu suyu. Biz normal şebeke suyu kullanıyoruz. Bu büyük bir artı bizim için.
Sıddık Bey, siz kısa sürede sevilen, tanınan, bilinen, aynı zamanda sektörde başarılı biri oldunuz. Bu başarıyı bundan sonra nerelere taşımak istiyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Bizim öncelikle hedefimiz şu. Kendimizi bozmadan, kalitemizi bozmadan uygun fiyatta yine müşterilerimize en iyi hizmeti sağlamak, bu şekilde de ilerlemek.
Evet, elbette ki biz bu yolda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Buradan değerli izleyicilerimiz için yıkama sektöründe firma seçerken dikkat edilmesi gereken konular hakkındaki tavsiyelerinizi de almak istiyoruz.
Öncelikle hani şunu söyleyebilirim. Kullandığı ürünlere dikkat etmeleri gerekiyor. Kullandığı araçlara bile dikkat etmek gerekiyor. Çünkü paketleme sonrasında taşıdığı araç da önemli. İç dizaynı, arabanın iç temizliği. Yani bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Lokasyon zaten önemli. Daha çabuk hizmet sağlama açısından. Ve kuruma olayı 3 gün, 4 gün biz de mesela 3 gün içinde teslim ediyoruz. Yani bunlara dikkat etmelerini öneririm.
Evet, tabii ki bunlarla beraber fiyat da çok önemli. Siz kaliteyi uyguna veriyorsunuz.
Tabii fiyat doğrudur.
Tabii ki Darıca halkı bu konuda çok şanslı.
Evet.
Buradan son olarak değerli müşterilerinize ne söylemek istersiniz?
Biz kalitemizi bozmayacağız. Bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Müşterilerimiz de Bizden memnun olduklarını eğer çevresindeki insanlara aktarırlarsa biz daha hızlı ilerleyeceğiz ve makinalarımızı, çalışma ortamımızı daha iyi koşullara getireceğiz. Bu şekilde çalışmalarımız da devam edecek yani.
Evet, tabii ki sizi tercih edenlere aslında tercih ettikleri için teşekkürlerinizi sunmuş oldunuz bu vesileyle. Ben sektördeki başarılarınızın bundan sonra katlanarak devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar yeni yeriniz hayırlı olsun, başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.